Merhaba arkadaşlar, ben insanları narsist aile fertleri hakkında bilgilendirmeye çalışıyorum. Kendi yaşadığım tecrübelerden örnek vererekten insanların bu konudaki farkındalığını uyandırmaya ve yükseltmeye çalışıyorum. Aynı zamanda da içimi boşaltıyorum ve narsistleri bilen insanlar bilir ki bunlar hiçbir zaman yalnız da olmuyor. Bunların arkasında her zaman bir çete oluyor. Ve ben de bazen evli kadınlardan söz ediyorum. Neden? Çünkü bu narsist aile ferdinin, erkek narsist aile ferdinin çetesi, arkasındaki çetesi yani yardakçıları, flying monkey'leri evli kadınlardır. Ha bu arada da aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Bazı beni takip eden insanlar beni çok güldürdünüz. Teşekkür ederim. Bazı yorumlarda yazdınız ki bir tane erkek mesela yazıyor ki Yılmaz'ın yerinde olmak isterdim. <laughs> Çünkü evli kadınlar hep Yılmaz'ın peşinde diye, Yılmaz'ın sözünden çıkmıyorlar diye. Bir tane de başka bir takipçim yazmış ki Yılmaz herhalde bu evli kadınların şeyhi, hani şahı, şeyhi mi derler, şeyhi mi, şahı mı? Ne güldüm ben bu yorumu okuyunca ya, çok güldüm. Bir tane de başka bir takipçim yazıyor ki o evli kadınlara nasıl ulaşabilirim yazıyor. <laughs> Bu arada kısmetleri de açıldı. Bu video bir tane evli kadın üzerine olacak. İsmi Sevilay ve duydum ki kayınvalidesi bu videolardan haberdar olmuş ve Sevilay'a kızmış haklı olarak. İyi ki de akıllı bir insan var ki kızıyor yani. İyi ki de kızan bir insan varmış. Şaşırdım ona da daha doğrusu. Ben zannettiğim hepsi bir şekilde ayak uyduruyor bu yanlış duruma. Çünkü gerçekten de öyle bir çete ki, anlatıyorum bazen, öyle bir çete ki bu evli kadınlar. Nasıl birbirlerine ayak uydurmuşlar, nasıl birbirlerinin hatasını örtüyorlar. Bir de o çetedeki evli kadınlar hepsi bunu destekliyor, bu şekilde hareket ediyor. Hepsi bu şekilde hareket ettiği için bu şekildeki hareketi destekliyorlar. Yani birbirlerine demiyorlar bu yanlıştır diye. Bilakis birbirlerini destekliyorlar. Bu şekilde zaten dışarıya doğru sanki doğru bir şeymiş gibi yansıyor. Bu videoyu izleyen insan, Sevilay'ın kayınvalidesini tanıyan insan lütfen bu videoyu kayınvalidesine bildirsin, izletsin. Çünkü bazı mesajlarım var. Şunu da söyleyeyim, Benim bu gerçekleri anlatma sebebime gelince onlar bana yaptığı zulümlere sayabilirler. O kadar çok zulümleri oldu ki onlara sayabilirler ve her şeyi de nasıl normalleştiriyorlar? Her şeyi öyle bir normalleştiriyorlar ki sanki bana zulüm yapmak normal bir şeymiş gibi, doğru bir şeymiş gibi lanse ettiler her seferinde. O yüzden bu videoda şunu da parantez içinde söyleyeyim. Bu gerçekleri anlatmama da doğru bir şey olarak algılayabilirsiniz. Normalleştirebilirsiniz. Her şeyi normalleştirdiğiniz gibi sizin o kızınızın, Sevilay'ın eşini aldattığını normalleştirdiğiniz gibi de normalleştirebilirsiniz benim bu gerçekleri anlatmamı. Kayınvalide hanım, senin bu gelinin senin oğluna eş olmak istemiyor. Bu çok belli. Ben yaşadığım tecrübelerden gördüm. Onu bir tane videomda anlatmıştım. Siz izlemişsiniz onu zaten. O videoda anlattığım gibi kendi kocasını düşünmeyerek hareket ediyor kendisi. Kendi kocasını, bir evli kadın kendi kocasını düşünmeyerek, hesaba almayarak nasıl başka bir erkekle aynı evde yalnız geçirmeyi tercih ediyor. Ben oysa anlattığım gibi o videoda 3 sefer teklif etmiştim kendisine. Demiştim ki gel biz kız kıza olacağız. Hani başka kimse yok. Gel benle dedim. Rahat edersin dedim. Hani içimden düşündüm, evli bir kadın. Ben doğru düşünerek bunu teklif ettim. Ama kendisi dedi ki ben böyle rahatım dedi ve gözünü her seferinde benden kaçırıyordu bunu söylerken. Ve anladım ki Yılmaz istemedi benle kalmasını. Düşünebiliyor musunuz kayınvalide hanım? Düşünebiliyor musunuz? Sizin geliniz kendi kocasının, sizin oğlunuzun sözünü, onun gururunu dinleyerek, düşünerek hareket etmiyor. Yılmaz ne düşünür diye hareket ediyor. Yani sizin bu gelininiz artık sizin gelininiz olmaktan çıkmıştır. Bu gerçekleri görelim. Ve bir öbür videoda da anlattığım gibi arabanın arkasında Yılmaz'ın gözünün kaşının hareketine göre hareket eden sizin gelininiz olan Sevilay, Yılmaz'ın gözünün kaşının hareketine göre şekil değiştiren sizin gelininiz olan Sevilay, böyle bir kadın nasıl bir kadın? Şimdi kayınvalideciğim ve diğerleri, ben şimdi şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Sevilay'ın vücut dilini, Sevilay'ın Yılmaz'ı ilk gördüğü an Sevilay'ın vücut dilini, mimiklerini, gözlerindeki o ışığı yapmaya çalışacağım.
Ben şimdi Sevilay'ın rolüne gireceğim. Aynı o anı düşüneceğim. O anı gözümün önünde tekrar canlandıracağım. Ve aynısını bu videoda yapacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Siz ne diyorsunuz? Sizce bu kadın ne var bu kadının içinde? Sizce bu kadının içinde ne var? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben aynı onun o vücut dilini yapmaya çalışacağım. O role kendimi algılayacağım. O anı düşüneceğim. O anın içine düşüneceğim kendimi. Ve beni Sevilay olarak düşünün. Ve Sevilay'ı ben şöyle baktığım zaman düşünün ki Yılmaz'a baktığını düşünün. Ben çünkü Sevilay'ın rolüne gireceğim. Sevilay'ın yaptığı o hareketlere gireceğim. Ve Sevilay o an Yılmaz'a bakıyordu. Ve o anda ben Yılmaz'ın yanında duruyordum. Ya ben her şeyi net gördüm. Şimdi o vücut dilini, yüz ifadesini, o enerjini yapmaya çalışacağım Sevilay'ın. Şimdi onu yapacağım. Bana bir saniye müddet. O an Sevilay çünkü arabanın içindeydi. Siz düşünün ki şu an ben işte arabanın içinden çıkıyorum. Arabada oturuyorum şu an. Şimdi bir saniye müddet ben biraz kendimi o anın içine alayım. O anın içine düşüneyim kendimi. Ondan sonra da Sevilay aynen böyle baktıktan sonra ve Yılmaz'a doğru bu şekilde koştuktan sonra da biraz bakıştıktan sonra bunların ikisi biraz birkaç saniye böyle bakıştılar. Ondan sonra da Yılmaz gitti arabaya oturdu arka tarafına, orta tarafa oturdu arabanın. Ondan sonra Yılmaz oturduktan sonra Sevilay tekrar onun peşinden koşuyor. Tekrar onun peşinden koşuyor, hemen onun yanına oturuyor. Ve bu şekilde oturuyorlar. Hani böyle düz, normalde insan arabaya oturunca şu şekil oturur değil mi? Ama bunlar bu şekil oturuyorlar. Şimdi bu eğer kardeş bakışı olacaksa, hep kılıf uyduruyorlar ya, biz kardeşiz diye kılıf uyduruyorlar ya, çok da güzel lanse ediyorlar kendilerine ve doğru lanse ediyorlar her seferinde kendilerine. Bir de evli kadın çetesi kurmuşlar, o yüzden zaten dışarıya doğru da kimse bir şey anlayamıyor. Çünkü hepsi bir olmuş böyle.
Bu kardeş bakışmaları olacaksa, yani hiç de kardeş bakışına benzemiyordu ve o zaman bana neden o şekil bakmadı? Bana çok soğuk baktı mesela. Ona bakarsan Sevilay madem bu kardeş bakışı bana doğru o şekil neden koşmadı? Bana doğru o şekil neden bakmadı böyle? Aynen böyle. Yani bu normal bir bakış değil. Hiç kimse kusuruma bakmayacak. O an bir heyecan duyduğu belliydi, ortadaydı. O bakışta ben neler gördüm biliyor musunuz? Daha açık konuşayım. O bakışta ben bir esaret gördüm. Sevilay tarafından sanki böyle bir kölelik gördüm. Aa Yılmaz, ben senin kölen olayım. O bakışta ben aşk gördüm, heyecan gördüm. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Biliyorsunuz, belki siz de biliyorsunuzdur bunu. Allah sevdiği kullarına etrafındaki insanların gerçek yüzünü gösterirmiş. Ben bazen bunu çok düşündüm böyle, çok düşündüm. Hatta bazen dedim ki, düşündüm ki, keşke dedim gerçek yüzlerini görmemiş olsaydım. Öyle de düşünüyorsun. Çünkü bu pisliklerin, bunlar ne kadar bir oyun içinde olduğunu görüyorsun. Bu kendilerini namuslu, terbiyeli, edepli olarak kendilerini gösteriyorlar ama içlerinde aslında ne kadar büyük bir oyun oynadığını görüyorsun. Bunların gerçek yüzünü görüyorsun. Bunu taşıyabilmek var bir de. Bu yaratıkların gerçek yüzünü bir de taşıyabilmek var. Düşünün. Ve ben bunu tek başıma taşıyorum. Bunların gerçek yüzünü ben gördüm ve bunları ben tek başıma yaşıyorum. Beni zaten yalnız bırakmalarının sebebi de bu. Ben çünkü bir şeyler biliyorum ve söylüyordum da Yılmaz'ın yüzüne eskiden beri bir şeyler var söylediklerim ve narsistlerin hiç işine gelmiyormuş. İsterseniz diğer narsistleri anlatan kişileri de dinleyebilirsiniz. Onlar da aynısını söyleyecektir. Narsistler hiçbir zaman kendi hatasını duymayı sevmez, hoşlanmaz. Narsistler ilahlaştırılmayı severler. Hep tamam diyeceksin, sen haklısın diyeceksin, sen doğrusun diyeceksin ve hep onun tarafında olacaksın. Eğer sen onun tarafında değilsen, sen eğer onun gerçek yüzünü ona söylüyorsan, hatalarını filan söylüyorsan ona, o seni düşman olarak o zaman görüyor. Takip edenler, narsizmi takip edenler, araştıranlar bilir bunu.
Bir de şu Sevilay'ın bu vücut dilini de yapayım. Kayınvalide hanım, ona dinletin bu videoyu. Sizin gelininize ben teklif ettiğim zaman gel benim evde kal, biz kız kıza olacağız. Başka kimse yok. Teklif ettiğim zaman kendisi aynen bu şekil vücut dili. Gözlerini benden kaçırma, yere doğru bakıyor. Yok ben iyiyim ya. Ha yok ben rahatım. Ben iyiyim böyle. Tamam. Yok yok. Tamam tamam ben iyiyim böyle. Tamam. Hani kendi kendime çok şaşırdım ve o an ben onun karşısında dururken onun gözlerini arıyorum. Nereye bakıyor bu? Ben karşısındayım oysa benim yüzüme neden bakmıyor diye düşünüyorum o an. Ben gözlerini arıyorum o an onun. Neden yerlere bakıyor? Kayınvalide hanımcığım, bu kadın Sevilay size gelin olmaz, oğlunuza da karı olmaz bundan. Size bir fikrim var, vereceğim bir fikir var. Sevilay hakkında bir şeyler sorun. Başka birilerine sorun. Ama Sevilay'ın arkadaş olmadığı, samimi olmadığı kadınlara sorun Sevilay'ı. Sevilay ne ayaktır, nasıl bir şeydir diye hakkında biraz sorular sormak istiyorsanız Sevilay'ın samimi olmadığı kadınlara sorman lazım. Sevilay'ın konuşmadığı kadınlara sorman lazım. Eğer bir şeyler sormak istiyorsan, eğer kendince bir şeyler sorup öğrenmek, duymak istiyorsan. Kesinlikle Sevilay'ın samimi olduğu kadınlara sorma. Çünkü onlar hep aynı kafada. Onların hepsi bir çete olmuş diyorum. Bak anlatıyorum kaç sefer. Onlar bir çete olmuş. Onlar, o kadınların hepsi aynı şekil hareket ettiği için birbirlerini bulmuşlar ve çete olmuşlar. Ve Yılmaz'ın yardakçısı olmuşlar. Yılmaz'ın evli kadınları. Ama özellikle bu Sevilay'da var bir şeyler. Baktığınız zaman ne İslam'a göre ne de kültürümüze göre doğru hareketler değil bunlar. Yılmaz'la samimi olmalar, Yılmaz'ı aramalar, sormalar, her konuda arayıp konuşmalar, video görüşmeleri, video grup görüşmeleri, WhatsApp yazışmaları. İslam'a ve kültürümüze göre bu doğru değildir ama farkındaysanız Sevilay ve diğer evli kadınlar çete olmuş ve bunu normalleştiriyorlar. Dikkat edin, dikkatli olun. Gerçekten de aklınızı çalıştırmaya bir dikkat edin, bir farkına varın böyle şeylerin. Bir de sakın aldanmayın buna. Sevilay'ın annesi Sevilay'ı destekliyor. Onu koruyor.
Ama sizce sağlıklı bir anne böyle mi yapar? Sağlıklı bir anne kızını uyarır. Kızım sen yanlış hareket ediyorsun. Senin bu tutumun, bu hareketin evli bir kadına özellikle hiç yakışmaz. Ama Sevilay'ın annesi ne yapıyor? Tam tersi Sevilay'ı destekliyor. Böyle bir şey gördüğünüz zaman sakın düşünmeyin ki tamam Sevilay'ın annesi bilene destekliyorsa tamam o zaman doğru şeyler dönüyordur ortada, yanlış bir şey dönemez diye düşünmeyin. Böyle bir düşünceye girmeyin. Neden mi? Çünkü bunlar yarım bunamış olabiliyor. Yarım bunamış. Yani konuştuğun zaman konuşuyor, bir şey sorduğun zaman cevap veriyor ama yarım bunamış. Anlamıyor, bazı şeyleri seçemiyor, ayırt edemiyor. Ben bu yarım bunamışlığı annemden, kendi annemden biliyorum. Benim annemle Refika zaten kardeş değil mi? Yani bunların iletişimini de ben biliyorum. Bunlar her şeyi normalleştirdiğini de biliyorum. Ve bunların bazı şeyler ayırt edemediğini biliyorum. Seçemediklerini biliyorum. Doğruyu yanlışı net ayırt edemediklerini biliyorum. Ve biliyorum ki bir çoğunluk bunu normalleştirdiği zaman, mesela annem de normalleştiriyordu o zaman. Aa, o da öyle diyor. Anne diyordum, bak diyordum, bunun neresi normal, bunun neresi, hani İslam'da bile ne bu doğru değil diyordum. Hadi beni boş ver dedim anneme konuştuğum zamanlar. Beni geç dedim, beni çıkar aradan dedim. İslam'ı düşün dedim. İslam'a göre de bu tersi dedim, yanlış dedim. Ayırt edemiyordu ama, anlayamıyordu. Çünkü düşünüyordu ki ama çoğunluk öyle düşünüyor. Onların hepsi öyle düşünüyor. O zaman doğrudur. Bir de erkek de bu hani annem de erkek sözü dinleyen bir tip. Biliyorsunuz dinleyenler, çoğu aileler erkek dinler, erkek sözü dinler. Erkek de bu şekilde hareket etmek istediği için, onun egosu okşandığı için her şeyi dikkate aldığınız zaman, her şeyi bir analiz yaptığınız zaman siz o zaman eğer sağlıklı bir zihniyete sahipseniz, aklı selimseniz eğer, o zaman bunları ayırt edebilirsiniz. Bunlar sağlıklı tutum değil. Bu Sevilay'ın annesi yarım bunamış. Bu yarım bunamış kadın Sevilay'ı destekliyor. O ayırt edemediği için destekliyor. Analiz yapamıyor. Ah benim kızım işte sahip çıkayım. Çoğunluk böyle hareket ediyor zaten. Demek ki o zaman biz doğruyuz, Meryem yanlış. Bu kafa. Çoğunluk nerede? O doğru diye düşünüyorlar. Bu kafa. Çoğunluk nerede? Oysa biri Müslüman doğruyu bilmek istiyorsa İslam'a göre hareket eder. Bunu kaç sefer örnek olarak da vermişimdir.
Madem çoğunluk doğru olarak diye algılıyorsa bir insan, o zaman şunu hesaba alsın ölçü olarak. İslam'a göre bu peki doğru mu? İslam'a göre ona bakarsan net. Böyle bir şey doğru değil. Evli bir kadın bekar bir erkekle samimi olamaz. Onu arayıp soramaz. Arayıp hal hatır soramaz. Kardeşim kılıfı uyduramaz. Bunun yanında, bununla beraber biliyorsunuz ki bizde kardeşlik de yok. Amca kızı diğer amca oğluyla evleniyor mesela. Bizde kardeşlik de yok. Anlatabildim mi? Siz dışarıdan zannediyorsunuz ki ya bunların arasında yaşlı kadınlar da var. Yaşlı kadın olduğu zaman tamam bunlar doğru yolda olmuş oluyor demek ki. Öyle mi? Bunlar yarım bunamış. Hacire teyze de yarım bunamış, Refika teyze de yarım bunamış ve annem de yarım bunamıştı. Çoğunluk ne diyorsa bir de erkek sözü dinleyen tipler, o bir de erkek onlara bunu bunu mu diyor? Tamam. O zaman bu şekilde, o zaman o şekilde harekette ediyorlar. Evet kayınvalideciğim, siz eğer Sevilay hakkında bir şeyler birilerine sorup bir şeyler danışmak istiyorsanız o zaman dediğim gibi Sevilay kimle samimi değilse, kimle arkadaş değilse gidip ona sorun Sevilay'ı. Teşekkür ederim.